Hemen ameliyata alıyoruz.
Kim ateş etti lan? Yiyorsa gel beni vur lan!
Dayan Hüdaverdi, dayan!
Oğlum benim abimi kim öldürmeye çalışıyor lan?
Dayan kardeşim. Hüdaverdi. Ölme, hayır.
Beyefendi siz giremezsiniz. Burada bekleyin.
Anestezi için hazırlanın. Çok kan kaybetti ameliyat için. Çok fazla zaman yok. Neşter ver. Sponge verin hemen.
Ne olur Hüdaverdi'ye bir şey olmasın Duygu abla.
Kurtulacak. Kurtulacak inşallah ablacığım.
Ama çok kan vardı Duygu abla. Çok.
Dayan Hüdaverdi. Dayan benim aslan kardeşim, dayan.
Bir şey olmayacak. Hüdaverdi kurtulacak. Ona bir şey olmayacak.
Nabız yok. Hastayı kaybediyoruz hocam.
Defibrilatörü hazırlayın hemen. 120 joule.
Hazır.
Açılın. 200'e çıkarın.
Hazır.
Hocam, sizi böyle abi kardeş bir arada görmek ne kadar güzel. Sevinçten ağlayacağım vallahi.
Sağ ol Hüdaverdi, sağ ol.
Hasta cevap vermiyor.
Tekrar hadi.
Dün akşamdan beri neyim var neyim yok dağıtıyorum. Sevda abla geri gelecek. Sevda ablaya hiçbir şey olmayacak. Merak etme hocam.
Sağ ol Hüdaverdi.
Hadi hadi tekrar.
Dayan kardeşim. Dayan.
Ateş ettiler!
Hüdaverdi! Hüdaverdi!
Basında tek kurşun yarası, çıkış deliği yok. Yolda kanamayı durduramadık.
Kim ateş etti lan? Yiyorsa gel beni vur lan! Oğlum!
İyi olacaksın Hüdaverdi.
Hüdaverdi! 120 jol. Açılın. 200'e çıkarın.
Hasta cevap vermiyor. Hastayı kaybediyoruz.
Tekrar hadi.
Abi.
Süleyman. Hüdaverdi'ye bir şey olursa ben...
Abim.
Hüdaverdi benim yüzümden vuruldu Süleyman. O kurşunun adresi bendim. O önüme geçmeseydi.
Kim abi? He? Kim benim abime kurşun sıkan? Öldürmek isteyen kim? En mutlu günümüzü kana bulayan şerefsiz kim? Bu alçaklığı yapan kim abi?
Allah kahretsin. Geberemedi gitti. Efsunlu mudur, dokuz canlı mıdır nedir? Ölmedi gitti şu Ali.
Şimdi ne olacak Uygar? Ya yaşadığını öğrenirse, ya peşimizden gelirse o zaman ne yapacaksın?
Gelemeyecek. Peşimizden gelemeyecek. Saldırmasını beklemeden ben hamle yapacağım.
Bilmiyorum. Ama öğreneceğim kardeşim. Öğreneceğim. Hüdaverdi bir kurtulsun. Sana söz veriyorum. Onu bulacağım ve bedelini ödeteceğim.
Ödeteceğiz. Ödeteceğiz. Bundan sonra ben yok. Biz varız. Kimse benim abimin canını yakmaya kalkamaz. Sana sıkılan kurşun bana sıkılmış demektir. Hatta sana gelen kurşun bana gelsin abi.
Hayır, hayır, hayır. Süleyman, sen ne diyorsun oğlum? Deme öyle şeyler. Sana bir şey olsa ben yaşayabilir miyim sanıyorsun, ha?
Kimse benim abimin canını yakmaya kalkamaz. Sana sıkılan kurşun bana sıkılmış demektir. Hatta sana gelen kurşun bana gelsin. Hatta sana gelen kurşun bana gelsin. Hatta sana gelen kurşun bana gelsin.
Hepsinin ipleri elimde Sarp. İpleri de, zaafları da elimde. Hepsini bir kukla gibi oynatacağım. Ama önce karım. Onu uzun zamandır ihmal ediyorum.
Ne oluyor ya?
Kocanın yasının bitmesine çok az kaldı. Ne bu şimdi?